Bandırma'nın artık kendi iç dinamiği, çevresiyle olan ilişkileri ve eski kurulan Fransız tipi demiryolun en azından bir kere modernleşmesini ifade eder. Bu kadar e, otoyolun falan kurulduğu bir yerde de tabii hızlı tren yolu çok şey ifade ediyor. Çünkü yakıt tasarrufu yapar biliyorsunuz demiryolunun süratli olması. Ama dünyayla teması İstanbul üzerinden falan yapmaz. Yani artık buranın kendi çapında dış dünyayla bir bağ kurması mümkündür. Şehir şimdi çok değişti. Çok değişti. Nüfus onun için arttı. Arttığı takdirde tabii kültürel kurumlarının değişmesi gerekir. Bu çok önemli bir şey. Yani alışkanlıkları gençlerin genç şehridir. Gençlerin yetişmesi için başka şeyler yapmanız gerekiyor. Herkesin de bunun bir hissesi olur. Yani ben hayatımda kaç kere geldim bu belediyeye, üniversitenin kendisine falan. Bunun böyle yapılması da gerekir zaten. Çok önemli bir şey. Şimdi asıl önemli fasıl oradan sonra başlıyor. Balıkesir'in siyasi sahnesi, İstiklal Savaşı ve hemen ertesinde. Burada Balıkesirli Fehmi Hoca vardı. Bunun o, oğlunu bilen var mı? Aydın.
Ayhan.
Söyleyin soyadı.
Aydın Ayhan.
Ha?
Aydın Ayhan mı?
Hayır. Aydın Bo. Hı? Şimdi evet, çok enteresan bir şey. Aydın Bey Halk Partiliydi. Bütün hayatı Halk Partiliydi. Başka partiye girmedi. Fakat kültürel tarih görüşleri itibariyle, hatta siyasi görüş itibariyle muhafazakar bir karakterdeydi. Ben de öyle bilirdim. Sonra baktım ısrarla Halk Partisi olarak da yaşamış ve ölene kadar da bu vasfını bırakmamış. C H P Aydın'da bütün insanları birleştiren bir partiydi. Çok enteresandır. Aydın'da ve bu yörede, Balıkesir, Bursa'da bütün insanları birleştiren bir partiydi. Biraz bu imparatorlukta bir çöküntü ve zaaf başlayınca, kendileri oralara yayılınca mutlaka bir şeyler yapmak istiyorlar. Misyonerler hemen gelmeye başlıyor. Yani bakılıyor ki bir koloni yerleşmiş. Devlet-i Aliye'nin İngilizle, Fransızla falan ilişkileri çok iyi. İyi demek bir hayli taviz veriliyor ticari bakımdan falan. E biz niye duruyoruz diyorlar.
Gidiyorlar yani kolon misyoner faaliyeti başlıyor, okul başlıyor. Bunların etkisi görülüyor. <clears throat> Mesela burada göreceksiniz on dokuzuncu asırda buradaki misyoner faaliyetlerin e, Bandırma'nın Rum Ortodokslarına, çok az miktardaki Yahudilerine hiçbir tesiri yok. Bana mısın gelmiyor demiyor yani. Değişmiyor hayatları, gururları var. Fakat imparatorluğun şurasında, burasındaki Ermeni nüfus <coughs> çok kırılgan ve hemen kabul ediyor. Yani misyoner faaliyeti başta Amerikalılarınki olmak üzere çok kabul ediyor ve bir sürü protestan çıkmaya başlıyor. Buralardadır. Amerika'ya göç ediyorlar bazıları. Zanaatları öğreniyorlar zaten. Onun için kurtuluştan sonra burası e, şeyde mevcut işgal statüsü içerisinde Mondros'un işgal statüsü şudur, açıklayayım, o bilinmiyor. İşgal şudur, belirli bölgeler için ön plan konmuştur, şuraya gireceğiz diye. İstanbul, Boğazlar işgal altında, biz kontrol edeceğiz. Efendime söyleyeyim, e, Trakya işgal altında, istasyonları, merkezleri biz kontrol edeceğiz. Karadeniz'de Samsun merkez bir Tugay çıkacak, tümen pardon. Onu İngiltere kontrol edecek. Ha, güneydeki topraklar, yani bugünkü Güneydoğu Anadolu ve bugünkü Hatay ve bugünkü Çukurova ve Malatya'ya kadar bölge Fransa'ya bırakılıyor. Sizin nüfus bölgeniz diyor. Ondan aşağısı çünkü İngiltere'ye yerler, Musul falan filan. Böyle bir bölünme var. İtalya'ya bir şey verilmemiş. O büyük bir kırgınlık. Ve İtalyanlar onun için İzmir'e Yunanlar çıkarıldığında bir emri vakiyle daha güneyi işgal ediyorlar. Muğla'yı falan. Bunun yukarısı Yunanistan'a bırakılıyor adeta. Yani yerleşik bir İngiliz-Fransız şeysi yok burada, kuvveti. Fakat kıpırdanmalar başlayınca bu bölgede, bu kıpırdanmanın ilk şeysi, organize tepkisi nerededir bu bölgede? Bilen var mı? Kim? Ay ay ay. Kim?
Edremit, Edremit, Çerkez
Evet, Edremit diye bir şey olmaz. Var da yani her yerde var da en korkutucu bölge hangisi? Olay.
Bir yerde bir patlama olur, o bütün projeyi değiştirir. Çünkü Mondros asayiş için icabında işgalin genişlemesine cevaz veriyor. Bu çok zaman kuvvete alınmaz. Pontiki takımıyla Müslümanlar kavgaya başlamış. Asayiş bozulursa İngilizler işgali daha da genişletir. Paşa sen git sakinleştir orayı. Vatanı kurtar diye göndermiyor. Yani bunun için ben Vahdettin'i de çok e, suçlayacak değilim açıkçası. Böyle bir kafa da var. Sanki Vahdettin'in elinde iki tane ordu kalmış da savunacak onu. Öyle bir şey yok yani, hiçbir şey kalmamış. Her şey kontrol altında. Kalmış da kontrol altında. Ee, orada onun yaptığı şey e, git vatanı kurtar, orada cumhuriyet kur diye bir şey yok. Öyle bir akıl olmaz, olamaz zaten. Pasif, Birinci Cihan Harbi'ne Almanlar tarafında girmemizi normal görmeyen, bunu bir hata olarak gören biri. Çok pasif, hiçbir zaman geniş bir görüşü, zihniyeti yok, onu söyleyeyim size. Yani Osmanlı Hanedanı'nın içinde bile aklı başında insanlar var ama bu öyle biri değil. Kendine göre yetişmiş, yetişmemiş bir ihtiyar veliaht zaten. Harbin son aylarında yenilginin belli olduğu, hatta Bulgaristan'ın neredeyse teslim olduğu bir anda tahta çıkmış. <laughs> Şeye giderken Eyüp Sultan'da kılıç alayına bu İngiliz tayyareleri top atarlar mı, işte bomba atarlar mı falan diye. Yok diyor, bugün yapmazlar diyor. Çünkü İngilizlerin tabii kuralları var, monarşist bir memleket. Yani birisi taç giyerken o kılıç kuşanma demek, bir şey yapmıyorlar zannetti. <laughs> Aynı gün Haydarpaşa'da uçurdular cephaneliği. Yani padişahın geçeceği tören yoluna bir şey yapmadılar ama Karşıyaka'da Anadolu hattındaki cephaneliği uçurdular. Böyle bir rezil bir durum. Artık çok bitkin bir durum. Zaten orada şey yapıyor. Şimdi orada gönderişi o. Yani müfettiş paşa olarak gidiyor. Fevkalade yetkili ama bu yetkiyi nasıl kullanacak? Samsun'a çıktığında orada General Milne var. İngiliz general. Bu niye geldi buraya ya? Ben neciyim burada diye başlamış adam. Yani böyle de bir durum söz konusu. Ee, şimdi bu işgal durumunda korku, yani genişlemesin diye ondan gönderiliyor. Bu bölgede <clears throat> işgali kuvvetlendirilen ve Yunanlıların kullanılmasını, çünkü Yunanistan taze bir kuvvet, büyük kuvvet değil fakat ordu harp etmemiş, öbürleri bitkin. Pirus Zaferi derler ona, yani Pehlivan'ın yeneni de berbat vaziyette, öyle bir şey söz konusu. Niye acaba onlar burada bir yayıldılar? Hangi olay bunda etkin? Acaba biliyor musunuz diye soruyorum.
Kim? E, efendim?
Anzavur mu? Anzavur mu?
Yo, Anzavur sonra o bizimkiler çıktıktan sonra herif çıktı. Burada biliyorsunuz Çerkez Ethem'in şeyi var, e, köyü. Kendisi Ürdün'de öldü. Yani Anzavur'a karşı ve diğer Çerkezlere karşı Çerkez Ethem çıktı. Onları, onları o bastırdı. Milli Ordu kurulmadan evvel. Yani o, onun işi tamamıyla. Aynı metotlarla, Kafkaslı metotlarıyla gırtlaklarına sarıldı. O ayrı. Efendim bunu bilmemenize biraz şaştım. Çünkü mahalli tarih hiç yapılmıyor, hiç merak edilmiyor. Nasıl gün geçiriyorsunuz onu da anlamıyorum. Bu Türk milleti Almanya'ya falan göç edince oranın tarihini öğreniyor. Burada bu olmuş, burada bu bilmiş, sormuşum gibi anlatırlar bana hep. Akbaş cephaneliği nedir? Müsaade edilmiş silahlarımız, cephanemiz, bilmem neyimiz. Bandırmanın içine koyacak değil tabii öyle şeyi zaten. Burada demir yolu var, bilmem ne var, yerleşme var, şu var, bu var. Civardaki bir takım menzillere koyacak. Onun, o size uzak. Uzak olur mu? Akbaş cephaneliği olayı yani ilk defa orada Köprülü Hamdi Bey zannediyorum. O da biliyorsunuz bir Rumeli geçmeni bir çocuktur. Galiba mülkiyeli, bilmiyorum. Onun e, takımı ve tabii merkezinden gelme. Bir kere ordu hemen teşkilatlanmış. Öyle biz yenildik diye gidip kahvede pişti oynamıyorlar. Altılı galyan falan. İş yapıyorlar adamlar. Uçurmayı beklemeden gidip orada şey yapıp hadise çıkarıp cephanelikte şey yapıyorlar. Hepsini müsaade ediyorlar. Yani bizim kendi malımızı kaçırıyorlar. Bu, bu bölgenin işi. O bölgedir tabii. Komutan derhal burada onun için hareketleniyor. Buradaki büyük merkezlere kuvvetlenmiş, takviye edilmiş insanlar gidiyor ve Bandırma'ydı, Bursa'ydı derhal işgal ediliyorlar. Mesela Bilecik iki kere mi, üç kere mi ne işgal edildi? Çıkıyorlar Yunanlılar bir olay olunca işgal ediyorlar. Sonra bir tavsama olunca kimsenin hali yok, çekiliyor kuvvet yavaş yavaş. Bir ara geçiyor, gene gel git gibi gene bir hadise çıkıyor bir daha. Yani nihai kurtuluşa kadar iki kere mi ne işgal edildi şey. E, Bilecik yeniden ki bura gibi bir yer değil yani hat boyundadır sadece. Ali Fuat Paşa'nın şeysindedir. Bir de Türk Korgeneral var orada her şeye rağmen. Yani Korgeneral değil de Kolordulu Tuğgeneral var Ali Fuat Paşa'mız. Ee, burada öyle. Bura mühim bir merkez. Tabii Akbaş orada ama o kadar da uzak değil. O bu bölgenin işi. Burada Kuvayi Milliye var. Bütün mesele bu. Yani bütün bildiğiniz büyük adamlar, efendim ilk e, şey e, Maarif vekilimiz gazete çıkardı daha evvel. Mustafa Necati çok büyük bir maarif vekilidir o. Yani bütün Türkiye'nin, modern Türkiye'nin en büyük adamlarından biri. Bizim nesil tamamen onun yetiştirdiği askerlerden öğrenmiştir. Yani benim ilkokul öğretmenim onun kurduğu o öğretmen okullarının adamı. Yani kadın erkek bunlar çok önemli. Talihim o. Biz yani Fransız okulunda falan okumadık ilkokulda. Onu da size söyleyeyim. Hatta şunu da söyleyeyim, eğitim enstitüleri. Ben Avusturya Lisesi'nde iki üç sene kadar okudum. El alemin okuluna pek bir şey demiyorum. Beni ilgilendirmez. Saint George. Fakat e, vaziyetimiz icabı Ankara'ya geldim. Atatürk Lisesi'ne devam ettim ortaokulda. Benim gördüğüm öğretmenler oradakilerden daha muhteşem adamlardı. Pedagog falan olarak. Yani ayıydı Avusturyalılar alenen. Ve bu eğitim enstitülerini maalesef gene biz batırdık. Biz batırdık yani biliyorsunuz. Hem de hiç ummadığımız hükümetlerin devrinde gitti. İşte bunun gerçek anlamda geliştireni ve koruyucusu o imparatorlukta bir Darülmuallimin ve Darülmuallimat'tı. Kız ve erkek öğretmen okuluydu. Bunu yetiştiren, geliştiren gerçek anlamda işte bu havalinin adamıdır. Mustafa Necati Bey de erken öldü yani ne yazık ki. Böyle bir bölge. Onun için burada onun olması fevkalade önemli bir olay. Akbaş cephaneliği olayı. Bu yoruma da ben yorumu e, olayları bilmemekten dolayı yapmıyorlar. Bir tek İlhan Tekeli'nin kitabında rastladım. İlhan Tekeli, Selim İlkin elinize geçerse okursunuz. Çok önemli. Ve orada tabii buraya çok önem atfediyorlar. Yani bir şey patlayacak Anadolu'da diye. Hatta biliyorsunuz Fransız İşgal Kuvvetleri'nin komutanı Marşal Franchet Desprez'di. Suriçi İstanbul'da otururdu. İngilizlerle hep gerilim vardı arasında, çatışma vardı bahusus. Ee, şeye yüklenmek istedikleri zaman şu laf olmuş. Hiç demiş Anadolu'yla boşuna da kavgaya girmeyelim. E, bu işgalin sonu yok. Biz gideceğiz burada. Bu İngilizlerin de peşine takılmayın. E, işte yiğitliğe yoğurt yedirmeden çıkıp gidelim diyor fazla hadisesiz. Çünkü diyor bu İstanbul'daki Viyey Türk bak tarafına, takımına bakarak ihtiyar Türklere, yani sarayı ve eski bürokrasiyi kastediyor. Burası için hüküm vermeyin, Jön Türkler orada diyor, Ankara'da diyor.
Yani istikbal onların diyor. Çünkü buraları görmüş yani bir nevi alıyor istihbaratı. Ve İstanbul'dan cephane kaçırılması falan bu gibi konularda daha gevşek davranın, delirmeyin diyor. Yani şey talimat bu. Hatta şöyle bir şey vardır. Kumkapı'da bir taka kalkıyor ya bir sandal irisi bir şey. Aleman gibi bir şey böyle belki. İçinde tüfek yükleyerken görülmüş. Kaporalda geziyor onbaşı. Bu ne diyor ya? Kemalist bum bum diyor falan böyle. Öbürü de ne yapsın yakalanmış. Vay monsieur diyor. Abon diyor. <laughs> Yani de Kemalist bum bum abon. İyi diyor. Alezi devam edin yani.